Tepelerini biraz vurmuş herhalde Necati Aga. Bazıları kara görünüyor.
Yok, hepsi şey ya, bazı.
Hepsi değil. Birkaç tanesi görünüyor zaten. Bizim de 100 ağaç vişnemiz vardı. Vişne bahçemiz vardı ama ne yazık ki biz de söküp de ceviz dikenler kervanına biz de kestikten sonra ben böyle bir proje aklıma geldi. Çok üzüldüm kesilirken. Çok emek vermiştik çünkü. Ne yazık ki burada halde kirazlar düşünce dalında kalıyor. 4 senedir böylece bırakıyor insan. 3 arkadaş böyle bir proje başlattı. Ben başlattım geçen sene. Bu kadar talep göreceğini başlatırken tahmin etmedim. Ama gerçekten çok, bu sene daha da çok talep gördü. Bunları numaralandırıyoruz. Sahibi parayı ödürdüğü zaman sizin 8 numaralı ağaç size ait diyoruz. İstediği zaman ağacın altına gelsin, pikniğini yapsın. Olgunlaştığında da bakımı bahçe sahibine ait. O bir yıllık kiralıyor. Olgunlaştığı zaman haber veriyoruz. Gelip topluyor. Çaylar, kahveler bahçe sahibine ait. Burada bir görseniz kiraz festivali gibi şarkılar, türküler. Çok güzel bir ortam oluyor. Ve bu ağaçların hepsi de toplanmış oluyor. Mesela bir ağacı 3 arkadaş bile alıyor. Bu ağacı 3 arkadaş aldı mesela. 3 arkadaş gelip toplayacaklar bunu. Çok güzel bir şey. Üreticiyle tüketiciyi aynı ağacın altında buluşturuyoruz. Bunu ben yıllardır hayal etmiştim. Ama ben hayal kurup yatmıyorum. Hayalin peşinde koşuyorum olana kadar oldu. Bu sene buradaki bahçelerin hepsi sahiplenildi. Televizyoncu mu ararsın? Yani burada televizyoncu var, yabancı uyruklu var, doktor var. Doğal tarım yetiştirdiğimiz için ilaç, çiçekleri dökülmesin diye yapılan bir zararlı olmayan, herbisit olmayan ilacın dışında başka ilaç kullanmıyoruz. Herkesin bir kiraz ağacı olsun.
Evet, doğanın güzel yüzüne yansımış.
Evet evet. Biz şanslıyız bu pandemide. Doğanın içinde bir şey kaybetmiyoruz yani. Neden böyle bir şey gerek gördün? Neden bir kiraz ağacı sahiplenme gereği duydun?
Şöyle, öncelikle biz İstanbul'da yaşıyoruz biliyorsun. Burası karmaşık, kocaman, böyle hiç kimsenin birbirine bakmadığı, betonarme bir şehir.
Evet.
Çalışıyoruz, sabah gidiyoruz, akşam evimize geliyoruz. Benim de bir oğlum var. Maalesef hem şimdi pandemi hem de bundan öncesinde de tabii böyle doğaydı, ağaçtı falan görmüyor. Aslında ilk önce onun için istedim. Bir ağacı olsun. Gitsin meyvesini kendisi toplasın. Belki gördüğüm en güzel projeydi bence.
Evet.
Çok yerinde bir karar.